Arıtma cihazı pazarlamacısı evimizde arıtılmış su ile musluk suyunu karşılaştıran bir elektroliz testi yapmıştı. Elektroliz testinde arıtılmış su berrak kalırken musluk suyu renk olarak resmen lağım suyuna dönmüştü. Bu beni çok etkilemişti. Yıllar sonra kimya dersinde görünce anlamıştım aslında bunun bir aldatmacı olduğunu. Aslında musluk suyunu bulanıklaştıran, suyun içerisinde bulunan insan sağlığına yararlı mineral tuz gibi maddeler. Arıtma suyunun berrak kalmasının sebebi ise suyun bu yararlı maddelerinin yapısının değiştirilerek kullanıma sunulmasıdır. Bu konuda Volkan Ateş kardeşimin güzel bir deney videosunu aşağıda link olarak bırakıyorum. Seyretmenizi tavsiye ederim. Sanılanın aksine aslında suyun içerisindeki kireç ve tortu suyun mineral olarak zengin olduğunu gösterir. Yani aslında kireçli suyun bize zararı yoktur. Aksine faydası vardır. Suyu çekilmez kılan bu kireç tabakasının yüzeylere yapışmasıdır. Fayanslara, bulaşıklara, saçlarımıza, çamaşırlara, günlük kullandığımız makinalara, tarla sulamalarında, endüstriyel tesislerde ürün kalitesine varıncaya kadar o kadar çok alanda hayatımızı olumsuz etkiler ki anlatmakla bitiremeyiz. Sanırım en güzeli bu videoda ana hatlarla mantığını anlatarak sistem çözümleri için ayrı videolar çekmek olacak. Öncelikle şunu belirtmek gerekir. Manyetik kireç önleyiciler suyun içerisinde bulunan kireci yok etmez. Yani insan sağlığına yararlı olan hiçbir materyale dokunmaz. Sadece zararlı etkilerini ortadan kaldırır. Burada dikkat edilmesi gereken husus, manyetik kireç önleyicilerden geçtikten sonra suyun çok uzun bir süre durağan halde kalmaması gerekir. Eğer uzun süre durağan halde kalırsa manyetik etki azalacak ve su eski haline geri dönecektir. Örneğin bir su deponuz varsa su deponuzun girişine değil de çıkışına takmanız da size daha fazla fayda sağlayacaktır. Manyetik kireç önleyiciler nasıl çalışır? Manyetik kireç önleyiciler değişik metal alaşımlardan imal edilmiş farklı özelliklere sahip mıknatıslardan oluşur. Manyetik kireç önleyicilerde kullanılan sabit mıknatıslar alaşım türlerine, özelliklerine ve tasarımlarına bağlı olarak farklı kuvvetlerde manyetik alan oluştururlar. İşte aslında fiyatları ve kaliteyi belirleyen farklar da en çok burada çıkmaktadır. Reelde baktığınız zaman daha büyük mıknatıslara sahip ucuz ürünlerde verim alınamazken ebat olarak daha küçük mıknatıslarda harika sonuçlar alınmasının temel sebepleri bu teknoloji ve ürün kalitesine saklıdır. Manyetik alan sularda mevcut olan kalsiyum karbonatın kristal yapısını, suların yüzey gerilimlerini ve minerallerin yüzey yüklerini değiştirir. Aynı zamanda kristal gelişimini de azaltır. Daha basit bir şekilde anlatmak gerekirse birbirine yapışma eğiliminde olan molekülleri zıt yükleyerek birbirini itmesi sağlanır. Manyetik önleyici mıknatısların oluşturduğu manyetik alan etkisiyle kalsit kristalleri büyük oranda aragonit kristallerine dönüşür. Daha basit bir şekilde anlatmak gerekirse her yüzeye yapışan kalsit hiçbir yüzeye yapışmayan aragonite dönüşür. Kristal yapı değişimi sonucu suda çözülmüş olarak bulunan kalsiyum veya magnezyum karbonatın çökelmesi durumunda kabuk şeklinde sert bir kireç tabakası yerine küçük tanecikler şeklinde yumuşak bir kireç oluşturması sağlanır. Manyetik alan ayrıca kristal taneciklerin aşırı büyümesini de önler. Manyetik kireç önleyici cihazlardaki mıknatıslar oluşturdukları manyetik etki meydana gelen manyetik kuvvetin büyüklüğü ve suyun elektriksel iletkenliğine bağlı olarak suyun hareketiyle bütün tesisat boyunca taşınır. Manyetik etkinin su içerisindeki mıknatıslar tarafından taşınması sebebiyle tesisatlarda daha önceden oluşmuş kireç tabakaları da kristal yapı değişikliğine uğrayarak çözülür. Kirecin oluşum süreci ve oluşmuş kirecin sertliğine bağlı olarak mevcut kireç tabakasını da zamanla azaltır. Manyetik kireç önleyicilerin bir artı faydası da minerallerin yüzey yüklerini ve yüzey aktifliklerini de değiştirir. Bu değişimler sonucu suyun korozyon oluşturma potansiyeli düşer ve tesisatınızda korozyona karşı koruma sağlanır. Yani metal yüzeylerde paslanma da bir nebze önlenmiş olur. İşte gelişmiş ülkelerin yıllardır kullandığı ve bizim daha yeni yeni tanışmaya başladığımız bu mucize cihaz, kirecin zararlı etkilerini ortadan kaldırmada, kireci çözmede ve korozyonu önlemede en büyük yardımcımız. Üstelik ne bakım ne de onarım gerektirmeden elli yıl kullanabileceğimiz bir ekonomi partnerimiz. Bazen bilhassa forum sitelerinde olumsuz görüşlere rastlıyorum. Maalesef ülkemizde hep ucuza gitme eğilimi var. Bu bir markete gidip sormadan, denemeden elbise almaya benziyor. Elbise var mı? Var. Ver o zaman bir tane. Satıcının umurunda mı düdük gibi kalmışsın, çuval gibi gezmişsin? Bazı şeyler mühendislik gerektirir. Sepete atılarak alınacak ürünler değildir. Her şehrin su yapısı ve özellikleri farklıdır. Burada önemli olan ne çok pahalı ne çok ucuz optimum noktayı bulabilmektir. Esas olan. Adam almış üç kuruşa durmadan düşüp duran buzdolabı magneti mıknatıslarından cihaz. E bir faydasını görmedim. Alabileceğiniz fayda bütçeniz kadardır. Bunu unutmamak lazım. İnsan belki elli yıl kullanacağı bir faydada üç kuruşun hesabını yapmamalı bence.